Nasrettin Hoca ile baş olur mu? Nasrettin Hoca ile baş edebilir misiniz? Edemezsiniz. Bakın Nasrettin Hoca eşeğine binmiş gidiyormuş, yine trafik polisi. Hay Allah, trafikçi var mı aranızda? Yok değil mi? Tamam. O zaman rahat anlatabiliriz. Nasrettin Hoca eşeğiyle giderken trafik polisleri de yol tenha, canları sıkılmış. Aa, bakmışlar hoca geliyor. Demişler ki bu hocayla biraz alay edelim. Yanlış yapmışlar. Hoca yaklaşmış, hocam dur demişler. Buyur oğlum, ne oldu demiş. Demiş ki kontrol yapacağız. E yapın demiş. Bakmışlar sağına soluna, demiş ki eşeğin kemerini bağlamamışsın. Nasıl demiş. Bak demiş, eşeğin çubuğunun altında kemeri var. Kemeri bağlamamışsın. Ceza yazacağız. E yazın oğlum demiş. Suçumuz varsa çekeriz. Çıkarmışlar makbuzu, yalandan yazacaklar. Demiş ki cezayı eşeğe mi yazalım, sana mı yazalım? Değil mi, nasıl yani? İki türlü yazılır demiş. Bu eşeğin de suçu olabilir. Eşek de A E uyarıp sen kemer tak diyebilirdi dememiş. Hoca iyice delileniyor. <clears throat> Oğlum bana yazın demiş. Ama demiş eşeğe yazarsak elli lira, sana yazarsak yüz lira. Olsun olsun demiş. Bana yazın. Demiş sen anlamadın galiba. Eşeğe yazarsak elli lira daha ucuz. Sana yazarsak yüz lira demiş. Olsun siz bana yazın demiş. Niye demiş? Eşeğin sicil bozulmasın, onu trafik polisi yapacağım demiş. Nasrettin Hoca böyle bir şey.